Kaçıncı bölümdeydi bilmiyorum. Ee, bizimle çekim yapmak isteyen bize ulaşsın dedim ya.
Ha.
Kimse ulaşmadı abi. <laughs> Ekin ektim çöllere de yoldurmadım ellere miydi? Öyle bir şarkı vardı. Biliyor musun onu?
Biliyorum da emin değilim şu an. Sen ne şarkı sorsan emin olmuyorum hiç.
Ekin ektim çöllere de yoldurmadım ellere. Devamı neydi?
on beşinde yer sevdim de sezdirmedim ellere.
Sezdirmedim mi o? Sevdirmedim ellere değil mi o? Hani sevdirmiyorum kimseye. Sadece benim lan o falan. O anlamda değil miydi o?
Ya hiç sözlerini açıp bakmadım şimdiye kadar. Öyle bir şeye ihtiyaç duymadım ama e, sanki sezdirmedim gibi geliyor bana. Se- sevdirmedim mi?
Ya aç, açıp bakınca bir şeylerini bulursun tabii ki de. Önemli olan açıp bakmadan e, yorumlamak. Bence adam e, on beşinde yar sevdim de sevdirmedim. Yani kimseye sevdirmedim anlamında. Sevdirmedim ellere diyor.
Olabilir.
Olmuyor. Öbür türlü olmuyor. Mantığına uymuyor.
Mantığına uymuyor da ekin ektim nereye ekin ekiyor?
Çöllere.
Tıktım bu.
O da mantıklı değil. <laughs> Ya sırf kafiye olsun diye yapmış ya adam.
Ya öyle canım. Sallamış geçmiş işte.
Sence şair orada ne anlatmak istemiş? Bana bir tane e, video göndermiş. Korona günlerinde İtalya'daki gibi e, balkona çıkıp çaldım abi diye.
Sen örterken benimle kalbimi, al aklım gibi hissimi, al çünkü özlüyorum. Sen örterken benimle kalbimi, al aklım gibi hissimi, al çünkü özlüyorum. Görüşürüz.
İyi de çalmış, iyi, iyi söylemiş ya. Sevdim ben. Mesela şu an albüm yapsaydım diyor, büyük ihtimalle tutmazdı diyor. Koronaya denk geldi diyor. Yani adam şey iddialı yani. Korona olmasa tutardı diyor. <laughs> Düt dürü dürü dü.
Bana bana.
Düt dü dü dürü dü.
Bana bana.
<laughs> Dedelerin hepsi orada. Dedeler, babaanneler.
Tabii.
Belli bir süreden sonra okey falan oynuyorlar. Onun bunun resmine bakıyorlar. İşte Hüseyin'in torunu da şöyle olmuş.
<laughs>
<laughs> Atike'nin kaynı ölmüş. Vah vah. Facebook'ta paylaşıyorlar. Adam ölü ama cevap falan yazıyor. Ailesi kullanıyor onun adına. Hala paylaşımlarda falan bulunuyor. Bayramınız kutlu olsun diye. Adam öbür dünyadan. <laughs> Aa sen bir konserde de bu vardı değil mi? Sen bunu açtığında böyle e, dönme dolap ne kadar diye soran oluyor mu sana?
<laughs>
<laughs> Şimdi Instagram'da adama mesela diyorum ki bizi izle, şuna bak buna bak. Karşı taraf şey bakmıyor. Hikayeye bakmamak için kendisini zorlayanlar var.
Hmm.
Tabii hikayeni görüyor orada. Ama bakmıyor. Geçiyor seni. Bakmayacağım. Bugün de bakmayacağım. Yarın da bakmayacağım. Aslında meraktan da ölüyor. Şu an mesela takip eden bizi elli iki kişi var. yüz olunca profili kapatacağım. Gizli yapacağım. Kimseyi de kabul etmeyeceğim yüzden sonra.
<chuckles>
YouTube'a da şey yapacağım. Katıl getireceğim. Aynen. Şu an kaç abone var abi? otuz beş. yüz abone oldu mu kapatacağım abi. Parasıyla. Bedavayken izleselerdi. Yok öyle. yüz birinci kişi abi beni de alacak ama almayacağım. Hedef de yüz ha. Bayağı büyük bir hedef. <laughs> Ege'ye yerleşmek diye bir şey var mesela son zamanlarda gördüğüm başlık. Ege'ye nasıl yerleşiyorum? Herkes şunu diyor. Ya çok güzel, burası çok güzel. Fakat ne bileyim insan bir tiyatroya, sinemaya gitmeyi özlüyor. Yani ulan hepiniz mi tiyatroya, sinemaya gidiyordunuz? Herkesin ağzında bir tiyatroya, sinemaya gitme muhabbeti var. Almış başını gidiyor. Sinemaya tamam. Tiyatroya kaç defa gittin ya? İnanmıyorum ben ona.
Doğru. Evet.
Yani burada bir tiyatro yok, şey yok yani. Sinema yok. E opera. Hiç gitmedim. Gitmek isterim. Mesela abi İstanbul'da mesela opera var. İşte küçük şehir opera gelmiyor. Ulan sen kaç sefer operaya gittin? O e işte abi ne bileyim İstanbul'da en azından bir sürü imkan var. Tiyatro var, bale var. E bale mi yapıyorduk? Buraya biz yerleştiğimizde de bize de dediler. Abi işte İstanbul gibi olmaz falan. Yani İstanbul'da ben bir şey yapmıyordum ki zaten. Yani.
<laughs>
Ben yirmi beş yıl Uşak'a dayandım abi. On, o, ondan sonrası benim için çiçek. Oh mis. Yani ben de goy goy yaparken ünlü olursam Hakan Hepcan gibi D J Moki olurum ben de.
<laughs>
Oradan biraz Galata'da kalırım bir iki yıl. Ondan sonra eşi, dostu, arkadaşı herkes satarım giderim Norveç'e yerleşirim. <laughs> Bana ne abi milletten ya? Milletin ağız kokusunu mu çekeceğiz abi? Allah Allah. İyi dedim ha. Nostaljik şeyler falan izliyorum. Bu Bizimkiler dizisinde Kapıcı Cafer'di, şuydu buydu bilmem neydi falan. Sonra o film nerede çekildi, bu film nerede çekildi falan diye baktım abi. O film de İstanbul'da nerede çekilmişti ya?
Kozyatağı'ydı galiba.
Kozyatağı mıydı?
Yanlış hatırlamıyorsam öyle bir yerde çekilmişti o.
Ha. İşte öyleyse bile Kozyatağı nerede?
Anadolu tarafında.
Ha. Çemberlitaş neredeydi?
Nişantaşı'nda. İşte modern zamanın Zeki Metin'i olabilirdik.
Başka kim var abi böyle ikili?
Ufuk Ercan.
Ahmet Kural, Murat Cemcir var ikili.
Oya Bora.
Erdal Emel, Arçil'le Şota, Lukunku,
O kim ya? Başka kim var ikili?
Ketçap mayonez,
Düşmez kalkmaz.
artı eksi.
İyi kötü. <laughs>
Yani başka ikili kim var hatırlayamadım ama yani aklına mutlaka şu an izleyenlerin geliyordur da onlar aklına geldiyse yorumlar bölümüne bıraksınlar, biz alırız oradan.
Bence de geliyor.
<laughs> Üçlülere geçelim. Üçlü kim var? Metin Ali Feyyaz.
İzel Çelik Ercan.
Grup Vitamin. Olmadı.
Üçlü onlar.
Üçlüde isimleri yok. <laughs> Modern Folk üçlüsü. Şimdi de e, en zor olanı yapıyoruz. Birlileri buluyoruz.
Birliler derken nasıl bir şey yani birli?
Sadece adıyla çıkan. Mesela Ahmet var ama adam Ahmet diye tanınmıyor. Ah canım Ahmet. Ah canım vah canım Ahmet.
O da sayılmaz öyle.
Sayılmaz. Mesela Raga Oktay olmaz. Oktay olacak. Olmalı. Mesela Teoman. Tek.
Tarkan.
İzel.
Çelik.
Evet, dört isimli biri var mı? Yok, dörtlü. Dört kişi. Birkaç iyi adam var mesela. Adamlar tam emin değil kaç kişi olduklarından. Birkaç iyi adam demişler. <laughs>
Çıtır kızlar.
Çıtır kızlar.
Cici kızlar da vardı, çıtır kızlar da vardı.
Evet. Sadece kızlar çıksa mesela öyle bir grup.
Abi bugün burnum çok büyük görünüyor ya. Burundan kafa çıkmış gibi yani. Kafada bir burun varmış gibi değil. Kitaplığı da çekelim de okuduğumuz anlaşılsın. Şimdi bir keresinde biz seninle Bandırma'dayız. Ünlü grubunun klibi çıktı. Onu bekliyoruz. O zamanlar yeni çıkmıştı. Gözümü açtım, gördüğüme inanmadım. Ya onun klibi çıkınca ben çok mutlu oluyordum ve şarkıyı kolay kolay duyamıyorduk bir yerde. Radyoda falan çıkacak diye bekliyorduk. Sonra aklımıza pratik bir fikir geldi. Dedik ki niye kasetini almıyoruz? Sen, ben, enişten üçümüz Bandırma'da kasetçilerin olduğu bir yere gittik. Enişten önde bize kaset alıverecek. Bizi kazıklamasın kasetçiler diye. Enişte önden girdi. Hayırlı işler. Ünlü var mı dedi. Adam dedi var abi dedi, verdi. Bir baktık kasette Güllü. Sen geçen de arşivi kurcalıyordum. Senin bana yıllar önce gönderdiğin bir e, video vardı. E, mankenler defile gibi bir şey, podyum. Neresi orası şehir? İstanbul, İstanbul neydi o? Biraz anlatsana.
Bodrum'da bir Zeki Triko'nun defilesi oldu bir otelde. E, Fashion T V'de canlı yayınlandı. Bizim de Bodrum dönemi yaz dönemi yoğun olduğu için e, bir sahneden çıkıp o sahneye yetişmiştik. Ben tabii hiç farkında değilim ne olacağını, ne biteceğini. Bir de niye gittiğimizi de bilmiyorum. Çalacağımızı biliyorum sadece. Yani böyle bir şey olacak, şöyle bir etkinlik falan hiç sormadım. Standart biz sahne alacağız diye düşünüyorum. Gittim kulis neresi dedim, kulis orası dediler. Bir girdim içeriye, bir sürü güzel kız abi. Böyle kaldım ben.
Bir tane kız var. E, direkt senin önüne geliyor. Yani rahatsız ettik, kusura bakma.
Estağfurullah.
Hakkını helal et.
<laughs>